Afrika'da bir keşif kolu hızlı bir şekilde ilerlemektedir. Derken keşif kolundaki yerliler dururlar ve ilerlemeyi reddederler. Zorlamaya rağmen bir adım bile atmazlar. Bunlara sorarlar en son. Neden ilerlemiyorsunuz? Verdikleri cevap manidardır. Çok hızlı gittik. Ruhlarımız geride kaldı.
Güzel.
Hayat hep bizi koşturuyor. Koş! Ya bir şeyden kaçıyoruz ya da bir şeyleri yakalamaya çalışırken ruhumuz, benliğimiz ya da içimizdeki çocuk, aynı şeyden bahsediyor. O geride kaldı. Diyoruz ki ona, döneceğim sana, bekle. Sonra onu da unutuyoruz biz. Ruhumuz, benliğimiz orada bekliyor. Biz bu arada bir şeyler yaşıyoruz. Evleniyoruz, ruhumuz yok, ruhsuzuz. Çocuk sahibi oluyoruz, ebeveynlik yapıyoruz, ruhsuzuz. Boş gözlerle bakıyor insanlar birbirlerine. Otobüste bakıyorum, metroda bakıyorum, yolda izle. Hani şu Stephen King filmlerinde ruhu, benlikleri içeriden alınıp uzaylılar tarafından ele geçirilmiş tipler gibi boş gözlerle bakıyorlar.
Zombi gibi olduk.
Aynen öyle.
Neden?
Nerede sizin ruhunuz? Çok hızlı gittik, ruhlarımız geride kaldı. Diyorum ki dön geriye. Dön, neredeyse bul onu.